Bahçeli masayı neden devirdi? Bütün dünyada her şeyin durduğu korona günlerinde Türkiye'de siyaset sahnesi aniden hareketlendi. Beş partinin ittifak yapacağı söylentileri, arkasından Akşener'in Türkiye masası teklifi ve Semih Yalçın'la Devlet Bahçeli'nin açıklamaları ve Sırrı Süreyya Önder'in bombası peş peşe geldi. Bu gelişmeler kamuoyuna her ne kadar ayrı ayrı siyasi hamleler olarak yansısa da aslında bir operasyonun parçalarıydı. Verilen mesajların sıradan siyasi yorum veya çözüm önerileri olduğunu düşünenler, haklı olarak taraf oldukları partinin söylemlerini savunan yazı ve yorumlar yaptı. Ancak bütün dünya korona salgını ve salgının etkilerine kilitlenmişken aniden ortaya çıkan alternatif çözüm önerilerinin altında yatan hiç de masum olmayan bir operasyondu. Amaç yeni bir açılım süreci yaratmak ve bunun için zemin hazırlamaktı. Bir yandan K H K mazlumları diye sürekli duygu sömürüsü yaparak FETÖ mahkumlarına ve mensuplarına karşı yeni bir düzenleme yapmak, öte yandan da H D P'yi tekrar oyuna sokarak Demirtaş'ı hapisten çıkartmak ve bir açılım sürecinin düğmesine basmak için yapılan kapsamlı bir operasyon var. Türkiye'nin sağlık ve savunma sanayi alanlarında gösterdiği başarı, Doğu Akdeniz ve Suriye-Irak operasyonları ve bu operasyonda kullanılan yeni nesil milli savaş teknolojileri bütün dünyanın dikkatini çekti. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gayreti ve büyük fedakarlıkla destek verdiği Cumhur İttifakı son üç yılda terörün belini kırdı. İşte Türkiye çok büyük bedeller ödeyerek mücadele ettiği iki terör örgütüyle yeniden kontrol altına alınmak isteniyor. Bunun için önce M H P'nin ekarte edilmesi gerekir. Hem P K K hem FETÖ'yle her sahada mücadele eden, bunun için siyaset değil, devletçilik yaparak Cumhur İttifakı'na destek veren meclisteki tek parti M H P'dir. AK Parti'nin içindeki bazı unsurların bile zaman zaman M H P'ye karşı tavır aldığı, hatta ellerinden gelirse M H P'siz bir ittifakla yeniden eski ortaklarına dönmek istedikleri de bir gerçek. Bunu Erdoğan'ın kararlılığı sayesinde yapamıyorlar. İşte peş peşe verilen mesajların sebebi bu operasyonun yansımaları. Beş partili yeni ittifak.
İlk olarak beş partinin oluşturduğu bir ittifakla yeni bir cephe açmak ve M H P'ye alternatif bir blok oluşturmak için bir araya geldiler. İyi Parti, Davutoğlu'nun Gelecek Partisi, Babacan'ın Devası, Saadet ve Demokrat Parti. Bu partilerin hepsinin ortak özelliği NATO'cu olmaları, açılım sürecine sıcak bakmaları, K H K mağduru dedikleri FETÖ mensuplarına ağlamaları ve H D P ile dirsek temasında bulunmaları tesadüf değil. Saadet Başkanı Karamollaoğlu böyle bir ittifaka sıcak baktığını oturup konuşmak gerekir cümleleriyle açıkladı. Amaç yeniden FETÖ ve P K K'yı gündeme almak, konuşmak dedikleri bu. Yeni ittifak oluşumu olgunlaşmak için ısıtılırken bu defa sahneye Akşener çıktı. Daha doğrusu Meral Akşener devreye sokuldu. Habertürk'e çıkartılarak yeniden parlatılmaya başlandı. İyi Partililer T V'lerde, sosyal medyada boy göstermeye başladı. Türkçülük mesajları verdiler. Her ne kadar inkar edecek olsalar da İyi Parti'nin M H P'nin yerini alması için kulisler yapıldı. Akşener bir anda saray sevdalısı kesildi. Masa toplansın, bütün partiler bir araya gelip konuşalım dedi. Tabii Akşener'in Erdoğan'a bir masa etrafında toplanalım çağrısı yapması ilk bakışta kulağa hoş geliyor. Muhalefet, iktidar bir arada memleket meselelerini konuşacaklar. İşte o kamuoyuna yansıyan mesaj, krizden nasıl çıkacağımızı konuşalım diyor ama aslında M H P'siz bir ittifak için çağrı yapıyor. Masada konuşulacak olan aslında açılım, K H K'lar ve I M F'den borç alma. Korona salgını nedeniyle bütün dünyaya para dağıtan I M F, Türkiye'den talep alamadı. Sosyal Demokrat Kılıçdaroğlu bile I M F'den borç almayı teklif etti. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl Eylül ayında C H P ve İyi Partililer I M F ile gizli bir görüşme yapmış ve bu basına sızmıştı. Aynı yerden kumanda edildikleri belli olan yazar takımı da I M F'den borç alınsın diye yazmaya başladı. Tüzüğünde NATO'ya bağlılık bildiren, eşit yurttaşlık teklif eden, Demirtaş'a özgürlük isteyen, P K K ve FETÖ ilişkisi nedeniyle partisinden milletvekilleri, kurucu üyeler istifa eden Akşener'in memleket meselesi dediği masayı toplamak istemesi çok da inandırıcı gelmiyor. Davutoğlu ve Babacan'ın ise bir masa etrafında Türkiye'yi konuşuyor olmasının Türkiye'ye katacak hiçbir artısı yoktur. Ancak Türkiye'nin A B D, İngiltere menfaatlerine nasıl faydası olur gündemiyle toplantıya gelirler. İşte bu oyunu M H P lideri gördü ve masayı dağıttı ve aynı zamanda AK Parti'ye balans ayarı verdi. Önce Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'a anlamlı bir tweetler attırdı. Semih Yalçın'ın attığı tweet bir anda M H P kurmayları ve teşkilatları tarafından paylaşılmaya başlandı. Bu da ayrı mesajdı. Genel merkezin ve genel başkanın yanındayız. Yalçın'ın Bahçeli'nin daha önceki bir sözüyle verdiği mesaj çok açıktı. M H P'siz bir Cumhur İttifakı erken seçim neden olur. Daha sonra bir dizi tweet atarak I M F'ye karşı tavrını belirlemek için Berat Albayrak'a destek mesajı yayınlandı. Ardından Sırrı Süreyya Önder bombayı patlattı ve H D P İYİ Parti ittifakını deşifre etti. İYİ Partililer her ne kadar inkar etse de ittifak ve oynanan oyun deşifre olmuştu. Kaldı ki İYİ Parti'yi Sırrı Süreyya Önder'le de tanımaya gerek yok. İl başkanına ve partiden istifa eden vekil ve yöneticilerin açıklamalarına da bakınca da ne olduğunu görüyoruz.